Dostlar çok selamlar. Biraz gribim, yayını yapamayacağım ama bugün canlı yayın söylemiştim ama şu e, konuyu özellikle paylaşmak istiyorum. Ülkemizde maalesef her an e, başta kadın cinayetleri olmak üzere ağır bir şiddet ortamı yaşıyoruz. Ve bu son ağır bir vaka hepimizin yakından takip ettiği ve içimizi de yakan Ayşe Tokyaz davası olmak üzere. Bu davada da şunu açıkça görüyoruz ki bu tür suçlarda o ölümün oluşmasında e, yaptığı görevi gereğiyle yapmayıp da bu ölüme neden olan herkesin de öl cinayete iştirakten yargılanması gerekiyor. Bu kamu görevlileri kimse, bu Ayşe Tokyaz veya birçok kadın cinayetinde de benzer durum oluşuyor. Gereğini yapmadığı için, görevinin gereğini yapmadığı için bir ölüme sebebiyet veren kamu görevlileri de doğrudan cinayete iştirakten yargılanması gerekir. Yine yakın zamanda çok acı bir örnek. Bununla ilgili de hiçbir şey olmaması işte o bazı şahısların ceza aldıktan sonra veya hapiste bile o pervasız pozları vermesine yol açıyor. Mustafa Emlik vakası. Üç kişiyi öldürdü, yedi kişiyi yaraladı. Bir tek kamu görevlisi sorumlu kalmadı. Zaten en başta o ilin valisi ve emniyet müdürü ya görevden alınmalıydı ya da an, e, ivedilikle e, istifa etmeleri gerekirdi. Bunun dışında Mustafa Emlik denen şahısa gerekli cezayı vermeyenler, onu kontrolsüz şekilde serbest bırakıp açık cezaevine alanlar, iyi hal gerekçesiyle bunlar ve beş ay boyunca bu şahıs firarken bulmayanlar da o üç kişinin ölümünden yedi kişinin de yaralanmasından doğrudan iştirakten yargılanması gerekiyor. Maalesef onların yaptığı, yarattığı ortam işte bunlara cesaret veriyor. Ceza aldığı halde gülerek poz veriyorlar. Ee, ondan sonra hapisten çıkıyorlar, o pozları veriyorlar. Yargılanırken bile jandarmayı tehdit ediyorlar. Gücü nereden alıyorlar? İşte bu görevini yapmayan şahıslardan alıyorlar. Hepinize saygılar sunuyorum.